Bu haftayı, bu haftayı bitirdik, rahat. Meseleleri. Evet. Yapacağım. Onları söylüyorum. Öğretmen yanına bize de gönder. Burayı seviyorlar mı? Evet. Seviyor. Hı? Özel Çekmiyorlardı bence. Tek nokta alıyorlardı gibi gördüm. Emine Hanım, röportaj verir misiniz? Gazetecilerimiz geldi, kan bağışı ile ilgili.
Evet, karşımızda Öğretmen Yusuf Ziya İlkokulu'nun müdürü Sayın Özgür Özevin var. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz okulumuza. Şeref verdiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hocam bugün Türk Kızılay'la okulunuzda bir ortaklık gerçekleştirdiniz.
Evet.
Okulumda Kampanya Var adlı proje kapsamında bugün Türk Kızılay'ından temsilciler okulunuza geldiler ve kan bağışı kampanyası gerçekleştirildi. Okulunuza gerçekleştiren kampanya ilişkin detaylar hakkında bize bilgi verir misiniz?
Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Biz Öğretmen Yusuf Ziya İlkokulu olarak Yalova Eğitimi Geliştirme Stratejisi Y G E S projesi kapsamında geçen yıldan başlayan bir kampanyaya bu yıl dahil olduk. Türk Kızılayı ile beraber çocuklarımıza farkındalık yaratmak, velilerimizin de desteğini alarak Okulumda Kampanya Var adı altında kan bağışı kampanyası düzenledik. Şu an aldığımız duyumlar ve izlenimler katılımın yoğun bir şekilde devam ettiği. Normalde saat on ile on yedi arası devam ettirmeyi düşündüğümüz projemizi yoğun kalabalıktan dolayı on dokuza kadar devam ettirme kararı aldık. Ben destek olan, kampanyamıza destek olan tüm velilerimize, gönüllü bağışçılarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hiç tanımadığımız üç kişinin hayatına bir nebze olsa faydalı bir şekilde dokunabilirsek ne mutlu bize.
Hocam peki öğrencileriniz için de bir ödül de belirlemişsiniz sanırım. En fazla bağışçı getirenler.
Evet, ee, bu konuda da şöyle farkındalığı arttırmak, duyarlılığı geliştirmek ve bu işi biraz da zorunluluktan ziyade eğlence haline çevirmeyi düşündük biz.
O konu hakkında bir bilgi verebilir misiniz?
Bu şekilde bir proje geliştirmeyi ve tamamen sponsorlar vasıtasıyla çocuklarımıza çeşitli hediyeler vermeyi planladık. Bu anlamda da sağ olsun üç sponsorumuz çocuklarımıza birer adet hediye, bisiklet hediye etme noktasında bize destek oldular. on öğrencimize hediye çekleri, yine on öğrencimize de çeşitli büyüklükte hediyelerimiz olacak. Okul ailelerimizin de desteğiyle. Bu projeyi yaparken okulumuz yararına bir de bir kermes ve Yalova'da yaşayan D M D hastası Uras için de bir yardım kampanyası düzenledik. Üç ayaklı bir çalışmayı bugün başarılı bir şekilde tamamını mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah seneye de bu çalışmalarımızı artırarak devam ettirmek istiyoruz.